Merhaba arkadaşlar, soru çözümlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci sorumuz, kütleleri ve sıcaklıkları eşit demir ve tahta parçası sıcak fırından çıkartılarak sıcaklığı sıfır santigrat derece olan buz kalıplarının üzerine konuyor. E, deney demir ve tahtanın sıcaklığı sıfır santigrat derece ininceye kadar devam ettiğine göre bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar başlangıçta buz kalıpları sıfır santigrat derece ve kütleleri aynı. Şurada buz kalıpları var. Bunun üzerine arkadaşlar fırından yeni çıkartılmış olan e, demir ve tahta üzerine konuluyor. Arkadaşlar bunların vereceği ısı miktarı kadar e, buz kütleleri erir. Peki ısının, verilen ısının formülü Q eşittir M C delta T formülünden yapılacağız. Arkadaşlar demir ve tahtanın kütleleri aynı. Peki aynı fırından çıkartılıyor ve sıfır santigrat derece iniyor. Yani sıcaklık değişimleri aynı. Peki bunların verdiği ısı miktarı öz ısısına bağlı. Şuradaki notta tahtanın öz ısısı demirinkinden büyüktür. Tahtanın öz ısısı olan C'si daha büyükse daha çok ısı verir. Daha çok ısı verince daha çok buzu eritir. Yani buzun eriyen miktarı tahtadan dolayı daha çoktur. Yalnız arkadaşlar demirle tahta arasındaki en önemli fark ısı iletiminden dolayı. Tahta ısı yalıtkanıdır, demir ısı iletkenidir. Demirin ısı iletkeni daha fazla olduğu için daha kısa sürede arkadaşlar sıfır santigrat dereceye iner. Buna göre hangileri doğrudur? bir. Demir parçası daha çok buz eritir. Arkadaşlar daha çok buz eriten tahtadır. Isı miktarı veya enerji miktarı daha çok olduğu için birincisi yanlış. Tahta parçası daha çok buz eritir. Verilen ısıdan dolayı ikincisi doğru. üç. Tahta parçasının sıcaklığının sıfır santigrat derece inmesi demire göre daha uzun bir zaman alır. Tahta ısı yalıtkanı olduğu için arkadaşlar ısıyı yavaş yavaş iletir ama demirin ısı iletkenliği daha fazla olduğu için daha kısa sürede denge sıcaklığına ulaşır. Üçüncü ifade doğru. Cevap şıkkı iki üç Denizli olur. Evet arkadaşlar, diğer bir sorumuz. Şekildeki deneyde e, bir ip önce suda tamamen ıslatılıp daha sonra bir buz kütlesi üzerine konularak üzerine tuz dökülüyor. Biraz bekledikten sonra ip yukarı kaldırıldığında buz ipe yapışmış olarak hareket ediyor. Bu, bu olayda bir iki üç olay ya da ilkelerin hangileri gerçekleşmiştir? Arkadaşlar olayı anlatalım. Başlangıçta ip arkadaşlar her tarafı tamamen ıslatılıyor. Artık ipin üzerinde su tanecikleri var. Arkadaşlar ipi buz kalıbı üzerine konulduğu anda artık ipin üzerinde su var. Aralarında ısı alışverişi olur. Su arkadaşlar ısısını buza verir. Buz erimeye başlar. Peki buz eriyince üzerine tuz dökülünce tuz arkadaşlar buzun erime noktasını düşürür ve erimeyi kolaylaştırır. Burada arkadaşlar şu işlem olur.
E, buzun bir kısmı eriyip ip buzun içine doğru gömülecektir. Ama bir süre sonra e, eriyen üstteki su tanecikleri buz ile ısı alışverişi yapıp tekrar donacaktır. Donduktan sonra ip artık buza yapışmış olarak e, hareket edecektir. Peki bu olayda hangileri gerçekleşmiştir? Bir. Arkadaşlar tuz buzun erime noktasını düşürür. E, tuzu konulmasının nedeni erimeyi kolaylaştırmak, erime noktasını düşürmek içindir. Birinci ifademiz doğru. İki. İpin ıslatılması buzun erimesini etkilidir. Arkadaşlar ip tamamıyla suyla ıslatılınca suyla buz arasında ısı alışverişi oluyor. E, buzun erimesini etkilidir. İkinci ifade doğru. Üç. Buzun üzerindeki basınç arttıkça erime noktası düşer. Arkadaşlar buzun üzerindeki basınç arttıkça erime noktası düşer ama burada bu deneyi anlatan bir olgu yok. Üçüncü ifademiz yanlış. Cevap şıkkı bir ve iki Denizli olur. Evet arkadaşlar, diğer bir sorumuz. Bir buz kalıbı iki destek üzerinde dengedeyken şekildeki gibi çelik bir telin iki ucuna bağlı ağırlıklar buz kalıbının iki yanından sarkıtılıyor. Bir süre sonra çelik telin aşağı doğru indi ve buzun kesilmediği gözleniyor. Buna göre bir iki üç yargılarında hangileri doğrudur? Arkadaşlar bir buz kalıbının iki ucuna, iki tarafına arkadaşlar ağırlıklar konulmuş. Şuradaki ağırlık G kadar, buradaki ağırlık G kadar. Ağırlıklar çelik tel yardımıyla buz üzerine bir basınç uygular. Peki arkadaşlar basınç erimeyi kolaylaştırır mı ya da zorlaştırır mı? Arkadaşlar buz erirken hacim azalır. Hacim azaldığı için üzerine uygulanan basınç arkadaşlar hacim azalmasını kolaylaştırır. Yani erimeyi arkadaşlar düşürür. Erime noktası bunun için düşer. Peki erime noktası düşünce artık basınç etkisiyle e, şuradaki çelik tel buz üzerinde bir basınç uygular. Aşağı doğru bir erime sürekli gerçekleşir. Aşağı doğru erime gerçekleşirken üstteki su tanecikleri üzerinde basınç ortadan kalkar. Su ile buz arasında ısı alışverişi devam ettiği için arkadaşlar üstten donma, alttan erime gerçekleşir. Ta ne zamana kadar bunun içinden çıkılınca kadar devam eder. Buna göre hangileri doğrudur? bir. Basıncın arttığı yerde erime sıcaklığı azalmıştır. Basınç arkadaşlar buz gibi erirken hacmi azalan maddelerde arkadaşlar erime noktasını azaltır, düşürür. Birinci ifademiz doğru. iki. Tel aşağı indikçe buz yukarıdan tekrar donmuştur. Arkadaşlar yukarıdaki su tanecikleri buz arasında ısı alışverişi olup tekrar yukarıdaki e, su tanecikleri donmuş. E, ikinci ifademiz doğru. üç. Basıncın azaldığı yerde donma sıcaklığı azalmıştır. Arkadaşlar basıncın azaldığı yer yukarıda. E, donma noktası azalmış değil, donma noktası artmıştır. Üçüncü ifademiz yanlış. bir ve iki cevap şıkkımız ne oluyor? Denizli'dir.